Derin bir çekiç sesi yankılandı Olimpos'un altında. Ateşin ve demirin efendisi, Tanrı Hephaistos, o gün sıradan bir silah dövmüyordu. Ölümsüz alevlerin içinde sadece metal değil, bir sır şekilleniyordu. Bu, Aşil'in kalkanıydı. Ama bildiğimiz kalkanlardan çok farklıydı. O, zamanın ta kendisiydi, adeta geleceğin bir aynasıydı. Kalkanın yüzeyinde birbirine zıt iki şehir vardı. Biri barışın, bereketin ve neşenin şarkılarını söylerdi. Tarlalarda çalışan insanlar, düğünlerde dans eden gençler, pazar yerlerinde gülen çocuklar, hayatın en saf, en güzel haliydi. Diğer şehir ise tam tersiydi. Karanlık ve hüzünlüydü. Savaşın çığlıkları yükselirdi sokaklarından. Kuşatma altındaki surlar, kılıçların şakırtısı ve korku dolu gözler. Bu şehir, insanlığın bitmek bilmeyen kavgasını, acısını ve yıkımını temsil ediyordu. Bu iki şehrin tam ortasında her şeyi gören sessiz bir göz vardı. Ne barışa seviniyor, ne de savaşa üzülüyordu. Sadece izliyordu. İnsanlığın bu sonsuz döngüsünü, iyilikle kötülüğün bitmeyen dansını kayıtsızca seyrediyordu. Aşil, bu kalkanı ilk kez koluna taktığında damarlarında tanrıların kudretini hissetti. Kendini yenilmez, ölümsüz sandı. Ancak büyük bir gerçeği gözden kaçırmıştı. Tanrıların verdiği hiçbir hediye bedelsiz değildir. O kalkan, sahibini sadece dışarıdan gelen tehlikelere karşı korumak için yapılmamıştı. Aynı zamanda sahibinin ruhunu yavaş yavaş yutmak, onu kendi kaderinin bir parçası yapmak için tasarlanmıştı. Truva surlarının önünde Hektor'un kılıcı Aşil'e doğru savrulduğunda kalkan göz alıcı bir ışıkla parladı. İşte o an, o kısacık anda Aşil her şeyi anladı. Kalkanın üzerindeki o iki şehirden biri aslında kendi kaderiydi. O savaş ve yıkım dolu şehir onun sonunu simgeliyordu. Kalkan onu korumuştu, evet, ama aynı zamanda onu kaçınılmaz sona doğru sürüklemişti. O günden sonra kalkan efsanelere karıştı, bir daha gören olmadı. Bazıları onun denizin en derin noktasında unutulmuş bir hazine gibi yattığını söyler. Bazıları ise hala geceleri insanlığın rüyalarına sızdığını ve o gizemli gözün bizim dünyamızı izlemeye devam ettiğini fısıldar. Çünkü Aşil'in kalkanı sadece bir mit değil, bir uyarıdır. Belki de o kalkan bugün bile başka bir çağa, başka bir kahraman için bilinmeyen bir yerde yeniden dövülüyordur. Kim bilir? Bu tür mitolojik hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.